E-ticaret sitemize kategori eklemek için ürünler menüsünden kategori yönetimi linkine tıklıyoruz. Açılan ekranda yeni kategori ekle butonuna basıyoruz. Daha sonra açılan formda sırayla alanları doldurduktan sonra kaydet butonuna basarak devam ediyoruz. Alanları inceleyecek olursak yine sıra no kategorimizin hangi sırada listeleneceğini belirtiyor. 1, 2, 3, 4 gibi bir numara vererek sırasını değiştirebiliriz. Kategori koduna bir kod giriyoruz. Kategori adı olarak da örneğin şöyle bir kategori girebiliriz. Üst kategori bölümü, eğer bu açtığımız kategori bir üst kategoriye aitse, mesela örneğin ayakkabı gibi bir üst kategoriye aitse buradan seçiyoruz. Değilse bu şekilde bırakabiliriz. Ürün özellikleri bölümü, eğer bu kategoriye ait ürünlere bir özellik grubu atayacaksak bunu buradan seçebiliriz. Seçtiğimiz takdirde bu kategoriye eklenen ürünler içerisinde bu özellik grubu seçili olarak gelecektir. Ürün setleri bölümü de aynı şekilde. Eğer bir ürün seti atanacaksa bu gruba, kategori grubuna buradan seçebiliriz. Daha sonra eklediğimiz ürünlerde bu ürün seti grubu da aktif olarak gelecektir. Renk bölümü de yine aynı şekilde. Eğer bu kategoriye ait ürünlerde renk tanımı yapılacak ise buradan kullanılacak olarak seçildiği takdirde ürün eklendiğinde bu renk seçeneği de seçilmiş olarak gelecektir. Durumu seçeneğinde aktif veya pasif yapabiliriz. Eğer bir kategori pasifse buna bağlı ürünler sitede listelenmeyecektir. Biz şu anda aktif olarak yapıp kaydet diyerek devam ediyoruz. SEO tanımları bölümünde sayfa başlığı bölümünü istersek değiştirebiliriz ya da ayarlar bölümünde yaptığımız ayarlar buraya zaten gelecektir. İstediğimiz değişiklikleri üzerinden yapabiliriz. Anahtar kelimelerimizi bu kategoriye özel bir şekilde değiştirebiliriz. Açıklamamızı kategoriye ait olarak girebiliriz. Bunları yaptıktan sonra kaydet diyerek kategorimizi ekliyoruz. Bir de burada kategorimizin içinde entegrasyon seçeneklerimiz var. Pazar entegrasyonu bölümüne girersek GittiGidiyor ve N11 entegrasyonu kullanıyor isek buradan kategorileri eşleştirmemiz gerekiyor. Eğer eşleştirdiğimiz takdirde entegrasyon yaparken buradaki kategoriler seçili olduğu için direkt aktarım yapılacaktır. Kategori birleştirme bölümünde ise eğer bu kategorideki ürünleri farklı bir kategoriye aktarmak istiyorsak buradan birleştirilecek kategoriyi seçtikten sonra kaydet dediğimizde bu kategoriye ait olan ürünlerin hepsi seçtiğimiz kategoriye aktarılacaktır.
Eğer kategoriyi düzeltmek istersek bulunduğu satırda yine düzelt diyerek az önce yaptığımız gibi kategorinin içerisine girip ilgili alanları değiştirdikten sonra kaydet butonuna basarak güncelleyebiliriz. Eğer kategoriyi silmek istersek bulunduğu satırda sil tuşuna basarak evet dedikten sonra kategoriyi kaldırabiliriz.